Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir konseptle karşınızdayız. Bugün Berkuş'un doğum günü. <laughs> Doğum günü.
İkinci düğüne geldik.
<laughs> Medin takımı nasıl? <laughs> Kıyafetlerimiz bu şekilde. Zaten içeride de bol bol gösteririm. Şu an içeride misafirlerimiz gelmeye devam ediyor.
Karanlık.
Ee, biz de burada Anıl seni de göstereyim mi? Anıl, Berk Sadi'ye ne söylemek istersin?
Çok yakışıklı.
Bu mu?
İler, ilerisi için.
Yaşı için lan, yaşı için.
İleride çok iyi basketbolcu olacak.
<laughs> Berk Sadi, sana çok güzel temenniler var. İçerideki misafirlerimizi de göstereceğim az sonra. Organizasyonu da göstereceğim. Ee, çok güzel pasta yaptırdık. Onu da göstereceğim arka tarafta. Şu an arka tarafa gitti. Bu arada Mersin'de Yasemin Cadde'de yapıyoruz. Ee, konum bilgi isteyenler olursa. Şöyle e, hemen arka bahçede kapalı bir alan var. otuz kişilik oraya ayırdık. Şimdi misafirlerimiz tek tek geliyor. Saat şu an yediye geliyor. Ee, Met bugün çok aşırı hastaydı. Ee, çok şükür biraz daha <laughs> toparladı. Ee, bu şekilde. Şimdi içeride o zaman görüşürüz. Şu yakışıklıma bir bakın.
İş yerinden arkadaşlarım. Eski. Eski iş yerim.
Doğum günü bebesi.
Erman Bey, Eylem.
Şöyle Kıymet ablam. Herkes burada. Şöyle tek tek geliyorlar.
Gelin gelin, erkek tarafı burası.
Şöyle size hemen konsepti göstereyim arkadaşlar. Gideyim de hemen konsepti göstereyim.
Oturun.
Erman abi, e, oğluma ilerisi yaşı için ne söylersin?
İyi ki doğdun Berk Sadi. İyi ki doğdun paşam.
<laughs> Sen?
İnşallah çok huzurlu, çok mutlu, çok güzel yılların olur. Nice mutlu senelere.
Amin inşallah.
Gel karşıma.
Şöyle hemen ben bir konsepti göstereyim size. Konseptimiz tabii ki de Berk Sadi'ye hitap eden patron bebek. Şu şekilde.
Yok, gel gel.
Bir aksilik oldu. Orta e, strafor kırıldı.
İyidir ya, hastayım.
E, yapacak bir şey yok. Artık e, nazarımız diyelim.
Gece bir sıtma tutmuş. Bugün full uyudum.
O zaman tekrar görüşürüz. Bu arada şöyle Özlem ablamla anneme buradan çok öpüyorum.
Çok kötüyüm ya. Eniştem. He.
Ha, görmüştüm ya şeyde.
Onların elinin emeği.
Bu Gürsoy'da.
Şöyle etrafta.
Yok be, şu araba bırak, bırakılan yer neresiydi?
Şimdi tek
He, Tia.
Tiya tiya.
tek e, şeylerini soracağım.
Bizden fazla gidiyordun o.
E, temennilerini soracağım. Evet Beyza'cığım, sıra sende hayatım. Berk Sadi'ye ne söylemek istersin?
Anlatın. Gıybetler sizde. Bana Tunç ne dedi biliyor musun? Dur sesim
Bilmiyorum.
İçinden geçenleri söyle.
kapalı.
Evet.
Can
İyi ki doğdun.
Oğlum
Can do şey
Kıymet ablam sen?
İyi ki doğdun bebeğim. Belki anın kalır.
dolanmış. Para kaçırmış.
Evet.
İleride büyüyünce görürüz hep beraber inşallah.
İleride hepsini izleyeceksin ve diyeceksin ki ne kadar beni seven varmış.
Aynen.
<laughs> Berk Sadi kırıyor şu an. <laughs> O zaman
Allah huzurlu, e, mutlu, bereketli bir ömür versin inşallah.
amin inşallah.
Nice nice mutlu yıllara.
Evet, gelelim anneanneye. Anneannesi, ne söylemek istiyorsun Berk Sadi hakkında? <laughs> Berk Sadi'ye bak.
Hayırlı, uğurlu,
Devlete, millete, anasına, babasına hayırlı evlat olsun inşallah. Analı babalı büyütmeyi nasip etsin uzun ömürlü.
Amin. Ezuş'um sen?
İyi ki doğmuş. İyi ki de doğmuşsun.
<laughs> Evet, gelelim büyük babamıza.
Bahtını açık etsin. Allah insanlarla karşılaştırsın. Daha nice mutlu mutlu yıllar diliyorum. Ailecek.
Amin inşallah. Gelelim Düşse teyzemize. <laughs> Düşse teyze, ne söylemek istersin Berk Sadi için?
Ay, sağlıklı, mutlu yaşları olsun inşallah. Her zaman annesiyle babasıyla birlikte.
Amin.
Allah gönlüne göre versin, mutlu olsun her zaman inşallah.
Amin inşallah. Mustafa amcacığım sen?
Ben de Düşlüce teyzesinin söylediklerine katılıyorum aynı. Sağlıklı, huzurlu, her şey gönlünce olsun.
Amin inşallah. Gelelim baldan tatlı haluşumuza. Haluşumuz Ankara'lardan kalkıp geldi bu arada. Zaten vloglarımızdan da tanıyorsunuz.
İyi ki doğdun halasının aşkı, iyi ki varsın. Nice mutlu ve hep birlikte senelere inşallah.
Amin inşallah. Gelelim minik kuzenimiz Mavişe, Mavi Asya.
Ne demek istersin Sadi'nin doğum günü hakkında?
İyi ki doğdun.
Ha?
Senin için geldik bu doğum gününe. İnşallah güzel yıllar geçer.
Amin.
Amin. Evet, gelelim eniştemize.
Berk Sadi iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllara.
Amin inşallah. Böyle daha gelecekler var. Ee, onları da tek tek soracağız. Evet şimdi.
Ben Berk Sadi ile yeni tanıştım. Bence çok e, parlak geleceği olan sayısal zekalı bir çocuk olacak inşallah.
Amin inşallah. Murat abi sen?
Bence e, Berk Sadi süper bir e, basketbolcu olacak.
<laughs> Anıl'la aynı görüşte.
Yani ben o, o görüşteyim. Uzun boylu, yakışıklı, sarışın bir, bir çocuk olacak inşallah büyüyünce.
Babası gibi.
Babası gibi tabii ki. Babasından uzun olacak ama bence. Bence.
İnşallah.
Evet.
Bence iki metre olur. iki metre, iki, gerçi iki metre, iki on falan olur.
Evet. Evet. Bence inşallah.
Evet şimdi manevi teyzemiz Özlem Çikis.
Tabii ben yaptım yenge.
Berk Sadi'yi çok seviyoruz ailecek.
Kendi ellerimle.
Kızım, oğlum, ben,
Evet.
Ellerim mahvoldu.
babası. O bizim aşkımız, balımız, her şeyimiz.
Onu ben yaptım.
Çok tatlı.
Sarmayı.
Bizi her gördüğünde gülüyor. Bizi çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Doğum günü kutlu olsun aşkımın. Doğum günü kutlu olsun. Nice sağlıklı yılları görsün inşallah annesiyle, babasıyla, tüm ailesiyle.
İnşallah. Neyse sen ne demek istersin?
Görüşürüz.
Ee, ben Berk Sadi'yi çok seviyorum.
Duymuyoruz.
Berk Sadi'yi çok seviyorum.
Oo, çok seviyor.
Sıra Emir Koç'ta. Emir ne içtiğini başı söyle.
Ne içmek istersin?
Söyledim. Söyle.
Kola.
Kola. Ne söylemek istersin?
Çok tatlı.
Başka?
Her şeyi söyleyebilirim.
Söyle.
Ee, güzel gülüne gü- gülüyor.
Cumartesi getiririm ne güzel. Arabaları izlerdim.
Yani annemle aynı şeyleri demek istiyorum.
Çok sevdim, evet. Çok
Evet.
Sen bıyıklarını mı kısalttın?
Her şeyimizsin Berk Sadi. Seni çok seviyoruz.
Yok yok, e, açılınca haber
Ocak dedim ya.
Bitiyor. O, yani, yirmi üçünden sonra.
Yani bu
Evet. Alkış lütfen. Bravo.
Alkış.
Hemen açacağım.
Yok, açmak değil de şey, resim şekli var ya.
Pardon, özür dilerim, kusura bakmayın, hemen çıkıyorum.
Bir tane daha yok mu?
Çekiyor musunuz?
Bir tane daha yok mu?
Mango ananas açacağım.
Bir tane daha.
Ne? Kayseri yok mu?
Çünkü biz bölge şampiyonasına gittik. Oradaki maçlar daha İkinci gün.
Benim oyuncudan çıktı. Benim oyuncudan çıktı. Gel.
Aynen, ben bunun maçını oynatıyordum. Deniz abi.
Kız oynamıyor kız.
Ne dostum kaldı ne akraba. Göremedim kimseden fayda. Bizi çekemeyen tüm düşmanlarımı özel yaptım. Gelsin, gelsin kemanlı gayda.
Yere koyayım mı?
Yerlimi papatyası.
Baba, hadi kıvır.
Böyle yap. Berk Sadi. Hiç oynamıyor.
Yabancılık çekiyor. Herkes bıraktı olan götürdü.
Ceketini çıkartayım mı?
Elinden tut da şey yap, oynat. Çıkarma, çıkarma.
Ceketini çıkart. Ha? Rahat edemiyor.
İyi çıkar. Elinden tut da oynat Göksu. Al kucağına da oyna. Göksu kucağına al da oyna. Şuradan mı şey yapılıyor? Değişmiyor mu? Atlamıyor mu?
Ha? Anne sen yamuk çekiyorsun.
Ha?
Yamuk çekiyorsun.
Teyzenle oyna. Teyzenle oynayın diyorum.
Işıklı daha güzel çıkıyor. Ha.
Ben?
Şuraya ışık, ışıklı daha güzel çıkıyor. Burada daha güzel çıkıyor.
Anne. Sen tutsana.
Berk Sadi.
Ezel teyzenle sen de çekil. Gel. Yanında dur. Çeksin, kamera çekiyor. Kamera çekiyor. Gel Ezel. Hadi ortada oynayın biraz Gökçe.
Hadi abla oynayalım.
Saniye ayrı duramadım. İşte bakışların işliyor kalbime. Deli gibi özlem yokmuş aksine. Sonunda kavuştuk. Şükürler ettim her gün Rabbime.
Şimdi anne Türkiye'nin uzatılışını biliyor muydun? Söyleyeyim mi? Türkiye Cumhuriyeti.
Ve gecenin sonu şöyle biz bize kaldık. Berk Sadi.
Beni de gösterin.
Berk Sadi'nin tipine bakın. Berk Sadi.
Ya bana da gösterin. Ya beni de göster.
Aşko. Tınay.
Berk zaten şapkaydı.
Hadi bay bay. Oo, oo, oo.
Uyuyacak. Vallahi kıyamam ya. Çok uykusu var. İnanılmaz uykusu var. Ee, umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Kısa gibi oldu ama bence güzel oldu değil mi Emir?
Evet.
Güzeldi yani, eğlendik. Ee, kankilerime de buradan çok teşekkür ediyorum geldikleri için. Beni yalnız bırakmadılar.
Rica ederiz. Ne demek ya, her zaman.
Çok kişiyi çağırmak istemedim. Biz bize olalım istedim. Bence böyle de daha güzel oldu.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarıma takip etmeyi unutmayın. Ha? Edit, editör koyuyor onu. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hediye bu arada şöyle e, bayağı geldi. Alan kişilere çok teşekkür ediyorum. E, onları bir sonraki vlogda açacağım. Belki şun bir yaş hediyeleri diye. Berk Sadi. Günün anlam ve önemi sendin. <laughs> O zaman görüşürüz.
Her videoda esniyor.
Annem çok tatlısın.